Selamünaleyküm çocuklar, ben Musa.
Ben de Muhammed.
Woo, ne haber, nasılsınız?
Nasıl mıyım gel sor.
Altımızda Merso.
Yok çünkü gidiyordu işlerimiz ters o.
Yolunda değil hiçbir şey.
O zaman takılıp kalmaz sen geçmişe.
Geçmişe. Oo.
Ey parlayan yıldız takımı.
Evet. Hani anladın.
Bugün, bugün sizlerle birlikte yasaklanan dahice icatların ikinci bölümüyle karşınızdayız.
Aynen. İkideyiz.
İlk seri, ilk seriyi çok sevmişsiniz çünkü attığınız like'lardan anladık.
İkideyiz.
Bu videoda büyük bir like patlaması yaşatırsanız üçüncü serisi de gelir, dördüncü de gelir, beşinci de gelir.
Aynen öyle. Evet.
Ama öyle güzel icatlar var ki.
Ama üzülüyorum.
Üf.
Üzülüyorum.
Üzüyorum değil mi? Niye?
Neden?
Neden ülkemizde yok diye.
Aynen öyle.
Neyse o halde videoya geçelim.
Hadi.
Dur, geçmeyeceğiz.
Neden?
Instagram'dan takip etmişler daha bizi.
Hemen Instagram'a.
Hemen, hemen bu videodan sonra hemen Instagram'a.
Hemen hemen.
Bizi destekleyin. Bizi orada da yalnız bırakmayın. Neyse o halde video geçecek.
Hadi.
Hadi hop video.
Hadi hop video.
Ağlamasın gözlerin. <laughs> Ağlamasın gözlerin yaşla dolmasın.
Ne olmasın?
Üzün kendi kendini hiç yok o. <laughs> Bu nasıl bir çok işlevli telefon. Oo.
Oha! Oğlum projeksiyonlu.
Projeksiyon.
Bu gerçek olamaz.
Bu bizim ülkemize gelebilir mi lütfen ya? Ben bu telefondan almak istiyorum. Yok daha neler ya.
Abi.
Ya balığın da mı icadını yapacaksınız ya? Balık yani, alt üstü bir balık.
Harbiden lan.
Var ya bu çan çinçonlar kafayı sıyırmış ha. Oh, çok güzel değil mi?
Oo! Çok güzel. Hani var ya mesela üzerini örtüyorsun, kolların açıkta kalıyor falan. Üşüyor.
Aynen.
O süper.
Mükemmel. Mükemmel.
Aa bu ne lan? Oğlum insanlar kendilerine ne kadar değer veriyor görüyor musun?
Evet ya.
Bak oturdukları yere kadar değer veriyorlar.
Arkadaşlar kendinize değer verin. Kendinizi sevin.
Bak biz daha koltukları alamadık yani, daha yenileyemedik koltuk.
Vallahi yok, yok mu bize bir koltuk sponsoru ya?
La bunu her videoda diyorum, boş ver ya.
He, olmuyor, gelmiyorlar da. <laughs> Niye hep oturuyor bunlar? Ah.
Ya bu şey abi hani.
He.
Anlam anlatmadan nasıl anladın? <laughs>
<laughs> Kardeşlik bunu gerektirir.
Oha.
Oo, mükemmel icat.
Bu şeydi değil mi? Ee, her dilde seni seviyorum.
Evet.
Öyleydi galiba. Ben bunu nasıl biliyorum bilmiyorum, onu da bilmiyorum.
Nereden? <laughs> Arkadaşlar sesim geliyor mu?
<laughs> Ses kontrol. <laughs>
Arkadaşlar sesim geliyor mu? <laughs> Ulan sen anahtarsın be. Kendine gel be.
He ya. Bu kadar işi aynı anda yapamazsın.
Her işe yarıyor.
<laughs>
He ya kendine gel ya. Bu ne lan? Güneş panelli ışık. Aha.
Oo.
Bak enerji güneş panelli bak. Güneş panelinden gelen enerjiyle ışık yanıyor.
Aynen ha.
Bir dakika.
Oha kılıç sandım lan.
Ben de kılıç sana. Çıkartıyorsun hop şemsiye.
Yağmurlu havalarda.
Çekeceksin onu şemsiye.
Aynen.
Ama bu da artistik ya. Bu da
Lan sağlam bir şemsiye. Aa, uyuyorsun sanıyorsun ya, aynen.
Ulan bunu ders Bunu derste var ya ne güzel kullanırsın ha.
Ama belli oluyor. Oha sardı bırakmıyor.
<laughs> Yalnızlar için birebir koltuk be. Hop sarılı, gördün mü? Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Oha.
Oo, şapkanın içine takma saç yapmışlar.
Oha. Bunu şimdi sen de taksan ben seni kız olarak mı zannederim?
Niye beni kız olarak zannediyorsun ki sen?
Hayır mesela ya.
Ama harbiden öyle, ben taksam beni kız olarak zannedersin ha.
Oha. Evet.
Oo abi spor yapıyorum, su içiyorum. <laughs>
<laughs> Oğlum çok eğlenceli lan.
Harbi lan. Oğlum ne lan, sırlar kapısı mı? <laughs> Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Arkadaşlar sesi geliyor mu?
<laughs>
Bir şey diyeyim mi?
Bak ben ağzım açık, ciddiyim, ağzım açık şu an.
Tekerlekli sandalyeler için çok mükemmel bir icat.
Yani ben gerçekten takdir ediyorum. Aa lan oha! Resmen anında bulaşıkları yıkıyor veriyor.
Mükemmel bir olay ya.
Mükemmel. Ya ablam, alışveriş yaparken de oturmazsın yani.
Allah'ım alışveriş. Bu da böyle bu icatlar da tembelliğe gidiyor ya.
Evet.
Ne yaptı? Bak oraya basa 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 şişirdi. Kafasını koyduydu bak. Bu bu icat öğrenciler için var ya birebir.
Kesinlikle.
Şu öğrencilerimiz masayı böyle başını sıralara koya koya şu boyun boyunları var ya kireçlendi, tutuldu.
Harbiden.
Her okul başından dağıtılsa, öğrenci böyle kafasını koysa böyle sıranın üstünde bununla birlikte uyusa ne güzel olur.
Kesinlikle.
Dünya güzelleşir. Dünya güzelleşir.
Evet.
Öğrencilerimizin yanındayız.
Evet. Biz de öğrenciyiz çünkü, değil mi?
Çünkü biz öğrenciyiz.
Aa bu da iyi bak, çok kullanışlı galiba. Nedense hepsi kullanışlı. <laughs>
<laughs> Neden acaba? İcat olduğu için olabilir mi?
Evet evet doğru.
<laughs> E, bu da kullanışlı değil.
<laughs>
<laughs> Neden kullanışsız bir şey yapsınlar?
Evet doğru. Her icat beni etkilemiyor gerçekten. Mesela like atmanız beni etkiliyor.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu çinçonların var ya, kafası çalışıyor.
He ya, hep her şey bu Çinçonlardan çıkıyor.
Harbi kafası çalışıyor.
Çin çin çan çon.
Ya da Japonlardan.
Japon'dan ya Japon ya Çin çan çon.
Evet.
Onlardan çıkıyor. Aa, maymunun popişinden peçete çıkıyor.
Oh. Aynen. Aynen baksana.
<laughs> Ama çok çirkin gözüküyor.
Harbi çirkin. Onun oraya nasıl koyuyorsunuz peki?
<laughs> Oo, bu ne lan?
Oha. Bu ne?
O kirpik ne öyle?
Abi o kirpikler ne?
Kuu, o ne lan?
Harbi lan.
O neydi bilen var mı?
Benim saçımdan daha çok kirpiği vardı.
<laughs> Oha, ayakkabıya bak.
Oha. Akıllı ayakkabılar çıkmış, görüyor musun?
Ben ya şoptur ya, inanmıyorum ben.
Bence de şop. O ne oğlum, içinden şey yap.
İnan. Ama olabilir ha.
O da olabilir evet.
Uçacak lan ayakkabı neredeyse. Kanatlanacak.
Helal. Oğlum ne çıktı lan içinden?
Ana, buna bak lan.
Aa.
Ne güzel lan, tuttuğunu çıkartıyor.
Evet güzel bir şeymiş.
Bence bu, bu bayağı bir kullanış.
Oğlum ne çıktı lan içinden?
Abi bende var.
Oo, evet lan bu abimde var.
Bende var. Bak bu Türkiye'ye geldi, ben getirdim.
<laughs> Ben aynen.
Bu bende var. Çin'den sipariş ettim. Bana burada mı acaba?
Normalde de vardır insanlarda değil mi abi?
Dur ben hatta onu bulayım.
Bir şey almış ya, hava atacak.
<laughs>
<laughs> Bak.
Bak şu an bu var bende.
Evet.
Bende olan bu. Bunu ne için almışım biliyor musunuz? Size güzel videolar çıkarmak için su altında.
Evet.
Yani o yüzden almışım.
Heh.
Yani başka bir şey yoksa almam yani.
Aynen öyle.
Gereksiz.
Bak sizin için ta elin Çin'in Çin'in ülkesinden gidip <laughs> sipariş getirmiş. İşte fedakar YouTuber'lar başka oluyor.
<laughs> Ana bardağa bak.
Nasıl bir bardakmış lan?
Katlanıyor bak. Hop hop. Cebine koyuyorsun, götürüyorsun.
Oo bak bu güzel.
Güzelmiş.
Bu güzel.
Bak böyle. Çamaşır makinesi.
Oo.
Gördüğüm en iyi icat. Oğlum o zaman bizim biz niye o çamaşır makinelerini kullanıyoruz ki evdekiler öyle devasa böyle tut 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 diye çalışıyor.
Ama onunla onu bir değil. Onunla o bir değil. Onunla o bir değil. O böyle bir iki elbise yıkamalı.
Ta aynen bir taşınabilirlik var onda. Böyle kampa götüreceksin onu falan filan.
Tabii ki de. Al.
Aa, ablamız üşüyor. Uuu, bu yastık havadan geldi. Yastığı açıyor ve yorgan oluyor. Çok kullanışlı değil mi?
Lan bunun neresi kullanışlı?
Bence hoşuma gitti, gayet hoş. Bak yastıktan yorgan oldu. Bence güzeldi. Yorumlara yazın, güzel değil miydi?
Arabada bir kere niye üşürsün? Neden yorgan taşırsın?
Mantıklı.
E yani.
<laughs> Mantıklı. Aa bak, taşınabilir duş.
Aa bak bu güzel.
Bu kampa götüreceğim bunu var ya.
Aha ablamızın aa beli ağrıdı bak galiba.
Aha. Bu neymiş abi? Oy annem.
Oha, bunu bekle bunu beklemiyordum.
Pazara giden anam, sana bunları alacağım.
Hı. Niye ondan alıyorsun, onunla beraber pazara gitsene ta taşı hani.
Alacağım. Ha, lan niye duyar kasıyorsun sen? <laughs>
Ha? Aa boyuna masajsa var ya.
Of, o hemen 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 hemen.
Hemen sipariş. Hemen hemen hemen.
Nereden alıyoruz bunu? Bunu nereden alıyoruz?
Nereden alıyoruz? Ab ablam o nasıl bir burun kılı?
Ablam or burunduru.
Kuaföre gitti orada. <laughs> Yanlardan alsın, üstleri bıraksın.
O <laughs> orta Belgrad ormanı oluşmuş.
He ya.
Bu ne, ablamız ne gösteriyor bize? Ablacım evet, neymiş o? Ha, bak duşta.
Oha.
Duşta. Duştayken böyle film, dizi, şarkı dinleyebilirsin.
Oğlum ne yaptınız? Saatlerce mi kalacaksınız duşta?
Ama insan duş alırken bence canı sıkılıyordur hani. Şey, bir, düşünsene en sevdiğin dizi izlerken duş alıyorsun.
Nasıl mesela bir canı sıkı.
Yani mükemmel bir olay. Mükemmel.
Evet.
Evet, görmüş olduğunuz gibi icatlar bu şekilde.
Aynen.
Beğendiniz beğenmediniz mi onu size yorumlara bırakıyorum.
Ya benim aslında bazı icatlar hoşuma gitti. Bazıları beni etkilemedi.
Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğenmişsinizdir.
Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz.
Like atmayı unutmayın. Abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Bu kadar basit. Her şey bu kadar basit.
Ama video yine gerçekten eğlendim.
Mükemmel oldu. Ben videoyu beğendim. Ben de eğlendim. Güzel.
Eğlendim, bir de harbiden bazı icatlar beni çok etkiledi.
Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sağlıcakla güle güle.
Sağlıcakla kalın. Güle güle. Bay bay.
Bay bay. Yandan çıkan videolara da gitmeyi unutmayın.
Buradalar.
Evet.
Görüşürüz.
Ama etkilendim icatlardan.
Etkilendin mi?
Evet, etkilendim.
Gidek mi istemeye?
Her istemeye gidelim. Birkaç tanesini alacağım.
<laughs>
Yeah, no, I'm sturdy like a Millie Rocket. Skin clear, still look young, Andy Miller knockers. Money in my pocket. Don't call me a money pocket, engine get to rocket. It sound like a thunder rocket. Yeah, I still love my baby even when it's toxic. Crazy like she Britney, but no, she don't shade the knock. No, Russell Wilson way I get low and stay in the pocket. I get paid and do my dance like a touchdown. Yeah, I can't do no time to leave that gun around.